Hah, geldin mi?
Anne lütfen.
Ne lütfen ya? Kadın tarihi eser kaçakçısı. Biz uyurken dünyayı kaçırmış.
Daha kesin bir şey yok. Zaten ortada tarihi eser falan da yok. Sadece ifadesini alacaklar o kadar. Belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş.
A tabii kesin yanlış anlaşılma vardır. Sen uyu oğlum, daha uyu. Kimseyi durup dururken alıp götürmezler öyle. Kadın kesin suçlu. Bakışından anladım.
Tamam yeter.
Ne demek yeter ya? Şimdi de karşıma geçmiş kadını koruyor musun bana?
O kadın dediğin Mine'nin annesi, farkında mısın?
Farkındayım oğlum. Bu yüzden bu kadar sinirleniyorum ya. Hale bak. Biz de gittik Mine'yi istiyoruz. Allah'tan önce oldu da.
Ne demek şimdi bu?
Bitti oğlum. Mine ile evlenmeyi unut.
Anne ne diyorsun sen ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Benimle doğru konuş, tamam mı? Mine'yi seviyorum tamam. Ama annesi daha çok belalar açacak bu kızın başına, söyleyeyim.
Biliyordum ya. Zaten baştan beri evlenmemi istemiyordum Mine'yle, bu da bahanen oldu, süper.
Bahane mi? Ne bahanesi ya? Kadını polisler götürüyor. Kaçakçılıktan içeri alıyorlar, sen hala bahane diyorsun. Tamam, başta acele ettiğinizi düşünüyordum ama bitti Deniz. Mine ile evlenmiyorsun. Bunu aklına soksan iyi olur.
Anne kusura bakma ama bu yaştan sonra senden izin alacak değilim. Bu benim hayatım, benim kararım. Sen de bunu aklına soksan iyi edersin, tamam mı?
Bak oğlum, senin düşünmediğin, bilmediğin bir şey var. İki insan evlenmeye karar verdiğinde aslında iki aile evlenir. O aileyle bu aile.
Bu aile ne ya? Burada nasıl bir aile var söyler misin bana? Babamı arıyorum yanımda olsun diye ulaşamıyorum. Ama ulaşsam ne olacak? Boşanmamış gibi mi davranacaksınız? O yüzden bana bu aileden falan bahsetme anne.
Erken gelmişsiniz. Leman teyze bir şey mi oldu?
Yavrum, yapma ne olur. Bak Metin abi ne dedi sana?
Ya bırak anneanne ya.
Ama olmaz ki. Sen güçlü olacaksın ki.
Ben güçlü olsam ne olur ki? Ne zaman bir şeyleri toplamaya çalışsam dağılıyor. Bıktım artık ya. Yeter. Ama ben anladım.
Ben şanssızım. Benim yüzüm gülmeyecek ya. Ben lanetliyim.
Sakın. Bir daha böyle bir laf duymayacağım senden. Bak annem bir gelsin.
Niye geliyormuş annesi? Bir daha bu eve adımını atmayacak. Zaten başta sokmamam lazımdı. Ne geldiyse başımıza onun yüzünden gelmedi mi? Sonunda polisleri de toplayıp getirdi başımıza. Buraya kadar. Nereye gidecekse gitsin, cehenneme kadar yolu var.
Hiçbir yere gitmeyecek annem. Burada bizimle kalacak.
Mine!
Anlamadınız değil mi? Hiçbir zaman anlamayacaksınız. Hasta o. Normal bir insanın davrandığı gibi davranmasını beklediniz ama olmadı. Olmayacak.
Akıl hastanesine yatıralım öyleyse. Madem hasta.
Siz annemin neler çektiğini görmediniz bile. İşinize gelmeyince kapının önüne koydunuz. Onun ne kadar acı çektiğini görmediniz bile ya. Ben size söyledim. Değişti dediniz, değişmez dedim. Ben annemi daha iyi tanıyorum sizden. Ve ne yaparsa yapsın. Ne derse desin annem o benim. Ben onu öyle kabul ettim ve siz de edeceksiniz, tamam mı? Bir daha sırtınızı dönecekseniz şimdiden söyleyin bana. Çünkü ben onu asla yalnız bırakmayacağım.
Anne lütfen. Şimdi bir şey söyleyeceğim, kalbini kıracağım.
Deniz abi.
Pardon ya, sen miydin Leyla'cığım, gel.
Uyuyacaksan rahatsız etmeyin.
Ay yok yok gel.
Çok gerginiz galiba.
Hiç sorma. Her şey üst üste geldi.
Evet ama düzelir, merak etme. Yani birkaç güne kalmaz her şeyi unutursunuz.
Umarım.
Fibromiyalji.
Efendim?
Sırtın ağrıyor değil mi? Yani ağrısı boynuna ve omuzlarına vuruyor.
<laughs> Aynen.
İstersen 2 dakikada halledebilirim ben.
Anlamadım.
Yani halledebilirim derken süper masaj yaparım. 6 ay kursa gittim.
Hadi ya.
Balili bir eğitmenden ders aldım. <laughs> İstersen deneyelim. Yani canın acırsa bırakırız.
Tamam. Nasıl duracağım?
Sen böyle kal. Şimdi kendini rahat bırak. Gözlerini kapa. Aslında biraz da müzik olsaymış iyi olurmuş ama neyse.
<laughs> İstersen mum falan da yakayım ha.
Dalga geçme. Başlıyorum.
Nasıl?
Aa.
Peki. Şimdi de uzan.
Bitti mi?
Daha yeni başlıyor.
Yavrum. Ay, İyisin değil mi yavrum?
İyiyim, yok bir şeyim. Çok özür dilerim. Geceni mahvettim. Boş ver şimdi geceyi. Anlatsana nasıl bıraktılar seni?
Ya bu işe bulaştığına dair bir delil yok. O yüzden ifadesini aldılar. Serbest bıraktılar ama soruşturma devam edecek.
Sağ ol Metin abi.
Mineciğim, annem biraz yorgun. Dinlensin.
Girin. Girin salona. Metinciğim, bu işin altından başka bir şey çıkmaz değil mi? Kapandı yani.
Ya bilmiyorum Ayşe teyzeciğim ama öyle görünüyor. Sen kendini rahat tut, tamam mı? Ben çocuklarla da konuştum. Bir şey çıkarsa beni arayacaklar.
Ay, İnşallah.
Tamam hadi kaçtım. Hadi iyi geceler.
Sağ ol bir tanem. Sağ ol yavrum.
Nasıl? Beğendin mi?